Abi orası çok tehlikeli ama sıkıntı yok, deneyelim.
Biz de tehlikeliyiz.
Aynen. Meteor gibi çakıl abi oraya.
Halledeceğim şimdi. Canı bir, canı bir. Kaan sen kaç.
Duvara arkası vurdu ya.
Nerede lan bu? Nereye kaçtı lan bu?
Yukarı kattan.
Vurdu mu?
Aynı aynı aynı. O var ya bildirdiğimiz olan.
Aşağı atladı. Bekle bekle, acele etme.
Dur dur bu tehlikeli.
Burada burada. Kaldır istersen.
Bulacak gibi ha.
Ha?
Ha şey Nusa'ya mı geçti?
Ha?
<laughs> Miramar başlayacak sandım ya. yirmi bir saniye yazıyor orada.
Yok lan, Efe indirmemiş haritayı ya.
Ya büyük haritalar vallahi kasıyor tablet modu olsa da. Abi orası çok tehlikeli ama sıkıntı yok, deneyelim.
Biz de tehlikeliyiz.
Aynen. Meteor gibi çakıl abi oraya.
Halledeceğim şimdi. Şu sol alt alttan en alttan gireceğiz. Sol en alttan. Efe'ye söylesene.
Sol. Şurası mı?
Marked a location.
Aha.
Tamam ben duydum.
O duyuyor ya bizi.
Odadan geldi.
Sol en alttan gireceğiz.
Bazen geliyor.
En alt şurası.
Aynen öyle. Gir buradan. Burada da var.
Watch out!
Burada adam var
Kaskelek yok.
Watch out!
beyler. Ben cam basıyorum.
Tamam ben geçirmem onu. Dışarıdan da geliyor ama.
Canı bir, canı bir.
Efe gitme tek başına. Hey! elli metre kuralı.
Lan hile.
Lan oğlum. Nerede vurdu?
Duvara arkası vurdu ya.
Nerede lan bu? Nereye kaçtı lan bu?
Yukarı kattan.
A**ına koyacağım D P seni ya. İçeride.
Gel buraya.
Abi silah bulamadım ki ya.
Kaç kaç, direkt kaç sen. Tamam sen kaç. Gel buraya gel, gitme canım bir. Nereye gidiyorsun? Orada bir kişi daha var. Gel Efe bize desteğe.
Kit, kit varsa sal bana abi.
Yok yok.
Nasıl ya?
Burada adam var. Dal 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 buna ya.
Aşağıda var, aşağıda, aşağıdan geliyor.
Nerede bu piç?
Burada aşağıda.
Ya yukarıdan sıkıyor.
Lan Kaan.
Abi kodumun çocuğu buradaymış. Abi aşağıda ileride. Efe sen beni tut.
Bir dakika ben tutacağım, gel Kaan abi.
Oğlum buradan adam yer lan.
Ne demek?
Aşağıda ilerideki odada. Delikten vuruyor. Efe kit mi tat lan? Bayıla bayıla gel gel.
Kit var bende, gel.
Geliyorum. Abi hiç mermi mer falan da yok.
Orada altta bot var ha.
Al. Efe. Sen buradan kaç.
Kaçayım.
Çıkmamız lazım yoksa hep hepten öleceğiz. Gel. Gel buraya çık. Gelin buradan. Gel buraya gel. Kaçın buradan gel. Kaç abi gel.
Aşağıda adam var, aşağıda adam var abi.
Tamam tamam gel.
Pompalı var bende bak, sıkamıyorum. Bunda da on beş mermi var.
Kaç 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 aşağı in.
Ananı s**eyim, hiç silahım yok.
Gel gel.
Kaç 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 kaç.
Watch out!
Abi oradan kaçmasaydık hepimiz ölecektik.
Aynen abi. Şu A K'yi alayım a**ına koyayım bari.
Al al al.
A**ına koyayım. Ne yokluk gördük be.
Vay Allah. Kanka hallederiz şimdi.
Ya.
Burayı lootlayalım. Gel gel, alan vurmaz burada o kadar. Gel burayı lootlayın abi. Win almayı oynuyorsun. Aha. Kit var lan.
Abi kiti alayım ben.
Al al al. Almadım ben. Ananı s**eyim, yanlışlıkla M dördü bıraktım lan.
Eyes.
<laughs>
Hepsini vuracağız şimdi. Şurada basayım. Bak şurada bir yerde o evladı.
Marked location.
Evet evet oradan zaten.
Bir dahaki sezon rank kasalım.
Aynen aynen kasalım ya. Nereden dalacağız?
Arada kalacağız amına koyayım burada ya.
Yukarı mı dalacağız yoksa aşağı mı dalacağız?
Bilmiyorum ki. Gelin böyle, gelin böyle. İnşallah tep- tepe görmez ama burada da adam var. Yapacak bir şey yok, gelin. Ama koduklarım pusmayın.
Gördüm şurada.
Tepeden oynayacağız kanka, gel gel.
Sıkmıyorum o zaman hiç, geliyor.
Ee, sıkın.
<clears throat>
Buradan alırız onları ya.
Alan geliyor zaten gene.
Aynen gel gel. Alan sınırından oynayacağız. Tepelerini alırsak yedi onlar.
on saniye önce oradan birisinin geçtiğini gördüm.
O nerede? Tepe nereden?
Şurada abi.
Watch out!
Şurada, tam şurada.
Önümüzde olması gerekiyor ya. Görürsem vuracağım ama göremedim. Neyse gel alana oynayalım.
Bak şurada, tam şurada.
Watch out!
Alana alana alana.
Help!
Ya Efe senin yolunu s**eyim ben ya.
Bak o sıktı işte.
Amına koyayım senin Efe.
O piç sıktı.
Niye gelmiyorsun Efe? Mal mısın sen ya?
Efe mal mısın sen ya?
Biz win almayı oynuyoruz diyoruz.
Biz win almayı oynuyoruz.
Salak mısın sen?
Salak.
Şu kayadaydı en son.
Marked a location.
Ama o ya eder bu saatten sonra. Arkamız bizi vurmazsa s*** gelecek.
İndi mi acaba aşağı? Nereden vurdu bilmiyorum ben de.
Bilmiyorum ki.
O inmiş ya, hala alan dışı duramaz. Muhtemelen bizim geldiğimiz yerden gelebilir.
Köprüden gidiyor. Köprüden gidiyor.
Köprüden mi gidiyor?
Aha.
Allah koyayım.
Oyna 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 oyna.
Watch out!
Geçti karşıya.
Öbür p***ler nerede onu bilmiyorum.
Kayanın arkasında bot var.
Marked a location.
Gel.
seksen metre var aramızda.
Adam büyük ihtimal vuracak beni.
Vuramaz. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şu bölgeden bakayım mı ben de?
Mark.
Ben de bu bölgeden bakıyorum. Ev içi galiba o piç.
Hmm. Oyna gel. Gel gel. Evin içine gir. Burada lan. Pusuyor.
Aynı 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 piç. O piç var ya bildirdiğimiz olan.
Aşağı atladı.
Watch out!
Bekle bekle acele etme.
Dur dur, bu tehlikeli.
Burada burada.
Marked a location.
Kaldır istersen. Helal lan.
O bu çocuğu.
Ben hata yaptım da tam merdivendeymiş.